Saldırıya uğrayan Amerikan üsleri, ölen, yaralanan askerler, İran'ın direniş cephesi dediği grupların faaliyetleri ve İran'a yöneltilen tehditler. Sahi neler oluyor? Neden herkes birbirini vuruyor? Bu düşmanlıkların yeni olmadığını biliyoruz. İran İslam Cumhuriyeti 45 yaşında ve 45 yıldır rehine krizinden İran-Irak Savaşı'na, Bush'un Şer Üçgeni ilanından nükleer anlaşmaya, bitmek bilmeyen bir çekişme. İran'daki Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail karşıtı neye dayanıyor? Ve bu ülkeler İran'ı neden bir tehdit olarak algılıyor? 10 soruda sizler için derledik. İçeriye geçmeden önce videoyu beğenip abone olarak güncel gelişmeleri takip edebilir, bizlere destekte bulunabilirsiniz. Ben İran Araştırmaları Merkezi'nden Oral Toğa. GZT 10.10 başlıyor. İlk olarak İran'ın konumuz olan ülkelerle arasındaki ilişkilerin tarihine ve arka planına bir bakış atalım. İran'daki Batı düşmanlığı İran'ın İslam Cumhuriyeti olmasıyla mı başladı? Hem evet hem hayır. Evet, çünkü İran İslam Devrimi sonrası devletin kurucu kadrosu Amerika'yı ve İsrail'i açık bir şekilde düşman olarak tanımladılar ve ilan ettiler. Hayır, çünkü bu düşmanlık bir günde rejimin değişmesiyle gelişip serpilmedi. İzah edelim. Şah dönemi İran'ın Batı ile yakın ilişkiler kurduğu ve modernleşmeye büyük önem verdiği bir dönem olarak bilinir. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından İran, stratejik konumu ve petrol rezervleri nedeniyle özellikle ABD ve İngiltere'nin ilgisini çekti. 1953 yılında İran'ın demokratik olarak seçilmiş Başbakanı Muhammed Musaddık'ın petrol endüstrisi millileştirme çabalarının ardından ABD ve İngiltere'nin desteklediği bir darbeyle devrilmesi Şah'ın iktidara yeniden yerleşmesine yol açtı. Bu olay İran ile Batı, özellikle de ABD arasındaki ilişkilerin derinleşip gelişmesine neden oldu. Şah döneminde İran, Batı'nın özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli bir müttefiki haline geldi. ABD, İran'a askeri ve ekonomik yardımlarda bulundu. Şah'ın modernleşme programlarını destekledi. İran, ABD'nin Orta Doğu'daki çıkarlarını koruma konusunda kilit bir rol oynadı. Bu süreçte İran'ın Batı ile ilişkileri modernleşme, ekonomik gelişim ve askeri işbirliği alanlarında yoğunlaştı. İsrail ile ilgili ilişkilere gelince Şah döneminde İran ve İsrail arasında gizli ve resmi olmayan bir ilişki gelişti. İran, İsrail'e petrol sağlarken İsrail de İran'a askeri eğitim ve istihbarat desteği sundu. Bu ilişki özellikle İran'ın Arap dünyası ile gergin ilişkileri göz önüne alındığında dikkate değer. Zira neredeyse her 10 yılda bir Arap ülkeleriyle savaşan İsrail için Orta Doğu'daki Arap olmayan ülkelerle yakın ilişkiler geliştirmek ve işbirliğini arttırmak o dönemde önem arz etmiştir. Oldukça özet olarak aktardığım bu nokta başka bir videonun konusu olacak kadar uzun ve köklü. Ancak dilerseniz şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. İran'ın jeopolitik konumu malum. Hindistan'a giden yolların ilk adımı olması, zengin enerji kaynakları üzerinde bulunması, üzerinde bulunduğu coğrafya gibi birçok sebepten İngilizlerin, aynı sebeplerden dolayı da Rusya'nın ilgi alanı ola geldi. Buna karşın Belçikalılar dahi İran'da varlık göstermiş ve dönemin Kaçar şahlarından büyük ayrıcalıklar koparmışlardır. Bu tavizler öyle bir noktaya geldi ki İran'da tarihe tütün isyanı olarak geçen isyana sebep oldu. Dönemin şahı Nasreddin Şah 1890'da İran'ın tütün ticaretini tamamen bir İngiliz şirketine 50 yıl süreyle monopol olarak verince İran'da büyük isyanlar patlak verdi. Şii ulema bu isyanda önemli bir rol oynadı. Tütünün haram olduğuna dair fetvalar yayınladılar. Böylece ülkedeki tütün kullanımını azaltmaya çalıştılar.
Tebriz, Tahran, İsfahan, Şiraz gibi büyük kentlerde kamu düzenini bozacak çapta olaylar yaşandı ve bununla beraber Şah bu imtiyazı iptal etmek zorunda kaldı. Aynı zamanda bu isyan İranlılar için yabancı sömürgeciliğe ve hükümetin yabancılara verdiği tavizlere karşı direnişinin bir simgesi olarak yerini aldı. Bir diğer konu ise birçoklarının malum olan, az önce de değindiğim Muhammed Musaddık'ın Amerikalılar tarafından yürütülen bir operasyonla devrilmesi. Petrolü millileştirmek isteyen Musaddık, 19. yüzyıldan beri İran'ın milli kaynaklarını sömürdüğünü düşündüğü İngilizleri ülkeden uzaklaştırdı ve elçiliğini kapattırdı. Lakin İngilizler konuyu Amerikalılara iletip destek aradılar ve bir süre sonra da aradıkları desteği buldular. Nitekim sonuç olarak Musaddık devrildi ve Şah yeniden iktidara geldi. Bunun dışında İran'ın 1. ve 2. Dünya Savaşları'nı iki kez işgal edildiğini ve ülkenin adeta ikiye bölündüğünü, hatta 2. Dünya Savaşı'nda Rusların ülkeyi parçalamak için bazı küçük devletler yaratma girişiminde bulunduğunu da ekleyelim. Bu olayların her biri İranlıların zihninde emperyalizme karşı kendilerini savunmaları gerektiği algısını yaratmıştır. Keza Şah da halk için artık Batı'nın kuklası pozisyonuna düşmüştür. Sağ ve sol cenahtan muhalifler birleşerek Şah'ı devirmişler, daha örgütlü ve güçlü olan Ayetullah Humeyni ve ekibi iktidarı ele geçirmiştir. Yani Humeyni ve fikirlerini iktidara taşıyan şey kabaca İran'ın 200 yılı aşkın bir şekilde yaşadığı ve halkın gururunu inciten olaylar bütününü yarattığı bir sonuçtur. Yani Humeyni ve fikirlerini iktidara taşıyan şey kabaca İran'ın 200 yılı aşkın bir şekilde yaşadığı ve halkın gururunu inciten olaylar bütününü yarattığı bir sonuçtur. Gülistan ve Türkmençay anlaşmalarından Abadanlı işçilerin İngilizler karşısında yaşadığı ayrımcılıklara kadar bu gurur kırıcı örnekler çoğaltılabilir. İran bölgede ne yapıyor? Neden bu derece geniş vekil güç ağlarına sahip? Bu soruları doğru bir şekilde yanıtlayabilmek için İran'ın bir başka travması olan İran-Irak Savaşı'na bakmalıyız. İran'ın resmi söyleminde bu savaşa defai mukaddes yani kutsal savunma deniyor. Savaş boyunca toplamda 1 milyondan fazla kişi öldü ve İranlıların toplumsal hafızasında bu savaşın büyük bir yeri bulunmakta. Nihayetinde 8 yıl süren bu yıkıcı savaşta büyük trajediler de yaşandı. Saddam Hüseyin'in arkasına ciddi anlamda Batı desteğini almış olması İranlıların zihninde Batı ile savaşıldığı algısını iyiden iyiye yerleştirdi. Bu savaşta Saddam Hüseyin kimyasal silah da kullandı. İran, Irak'ın bu kimyasal silah kullanımı konusunda resmi şikayetlerde bulunsa da elle tutulur bir sonuç alamadı. İran bu savaştan sonra tehdidi sınırın ötesinde karşılamanın önemini ve caydırıcı olmazsa başına neler gelebileceğini ağır bir şekilde tecrübe etti. Bu yaklaşıma göre İran'ın düşmanları değil İran'a saldırmak, bunu akıllarından bile geçirmemelidirler. Bu noktadan sonra sistem de bunun üzerine inşa edilmiştir. Bugün literatürde İran'ın nükleer silah, balistik füze ve daha birçok konuda çalışmalarını hızlandırmasının arkasında bu gibi durumların sebep olduğunu söyleyen çokça analiz bulunmakta. Özetle toparlayacak olursam, İran kendi güvenliğini sınırının ötesinde arayan bir ülke. Biraz önce İran'ın tehdit algılarını kabartan olayları kabaca ve çok kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi bunun askeri anlamda sahaya yansımasına bakalım isterseniz. İran'ın askeri doktrini konusu da İran için tarihsel olaylardan öğrene öğrene geliştirilmiş ve tatbik edilmiş bir konudur. Öncelikle İranlılar Amerika Birleşik Devletleri'ni ve İsrail'i birincil tehdit olarak tanımlamış durumdalar. Bir süre önceye kadar Suudi Arabistan'la birincil düşman olarak tanımlanmış durumdaydı. Ancak son dönemde geliştirilen ilişkilerle bu durum en azından şu an için gündemden düştü. İranlı askeri yetkililerin birincil tehdit ve düşman olarak tanımladığı bu iki ülkenin askeri yapılanmalarını, stratejilerini ve özellikle ABD'nin Afganistan ve Irak operasyonlarındaki reflekslerini çok ciddi çalıştığı görülmekte.
Bu noktada İran'ın askeri doktrinine baktığımızda dört farklı konsept önümüze çıkıyor. Caydırıcılık, ileri savunma, asimetrik savaş ve son olarak mozaik savunma. Bu konseptlerin her biri üzerine ayrı video çekilebilir. Ancak biz kısaca değinelim. İlk konseptimiz caydırıcılık. İran'ın askeri doktrininde caydırıcılık kabaca potansiyel saldırganlara karşı ciddi bir maliyet oluşturma ve böylece saldırıları önleme stratejisi. Bu bildiğimiz anlamda geleneksel ve geleneksel olmayan askeri güçlerin yanı sıra drone teknolojisi, nükleer teknoloji ve balistik füze kapasitelerinin geliştirilmesiyle de harmanlanmakta. Hizbullah, Haşdi Şabi, Ensarullah, Fatimiyun, Zeynebiyun, Hüseyniyun gibi birçok vekil güçle de desteklenmekte. Böylece İran kendisine saldırının maliyetini arttırarak kendisine saldırılmasının önüne geçmekte. Nitekim Husilerin Yemen'de yaptığı şey de tam da bu. Tek cümlede ifade edelim, taraflar için savaşın maliyetini yükseltmekteler. İkinci konseptimiz olan ileri savunmaya gelince, bu konsept İran'ın sınırlarının ötesindeki çatışmalara müdahale etmeyi ve böylece tehditleri İran'a ulaşmadan uzak tutmayı içermekte. Bu yaklaşım bölgesel müttefiklerle işbirliği ve vekil güçlerin kullanımını içermekte. Esasında az önce saydığım vekil güçler ve o güçleri sevk ve idare eden devrim muhafızlarına bağlı Kudüs gücü tam da bu konsepti uygulamakta. Mozaik savunmaya gelirsek, bu konsept İran'ın askeri güçlerinin dağınık ve çeşitlendirilmiş yapısını anlatmakta. Şöyle ki bu konseptle İran düşmanın büyük ve merkezi bir hedefe odaklanmasını zorlaştırmayı amaçlıyor ve düşman saldırılarını dağıtmak ve etkisizleştirmek için küçük, bağımsız birimler oluşturarak savunma yaratıyor. Yani İran'a yapılacak bir operasyonda düşman askeri Tahran'a girse ve bütün merkezleri ele geçirse bile özellikle DMO'nun inşa ettiği bu parçalı yapının her biri küçük küçük direnişler organize ederek daha büyük bir direniş yaratmanın peşinde. Bugün sadece kara gücünün değil, İran kendi deniz gücünü dahi buna ve şimdi bahsedeceğim asimetrik savaş konseptine göre organize etmekte. Son olarak asimetrik savaşa gelirsek. İran asimetrik savaş stratejilerine çok büyük önem veriyor. Zira karşısında uzay teknolojilerine sahip bir yapının olduğunu farkında. Bu da İran'ı bu konsept kapsamında konvansiyonel olmayan taktikler ve düşük yoğunluklu çatışma, gerilla savaşları ve siber savaş gibi yöntemlerin kullanılmasına yöneltiyor. Çok basit indirgerek şöyle izah edeyim. İran, ABD'nin Basra Körfezi'ne sahip olduğu gemilerin benzerini üretemiyor. Ancak onlara küçük ve hareket kabiliyeti yüksek unsurlarla bu gemilere satürasyon saldırıları yaparak gemilerin sistemlerini adeta felç edebilecek kapasiteye sahip. Keza çok ucuz maliyet ürettiği füzeleri durdurmak için karşı taraf binlerce dolarlık mühimmatlar kullanmak zorunda kalıyor. Böylece savaşın maliyetini karşı taraf için daha da arttırıyor. Özetle İran daha büyük ve teknolojik olarak üstün düşmanlarına karşı avantaj sağlamak için bu konsepti askeri doktrinin merkezine almış durumda. Batı'nın İran stratejisi özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumunu dikkate alarak değerlendirildiğinde bugüne kadar geçen sürede İran'a yönelik yürüttüğü en başat stratejisi izolasyon politikası olmuştur. Yaptırımlar üzerinden de İran'ı ve halkını bunaltıp diz çöktürmeye çalışıldı. Ancak her daim sıcak çatışmadan kaçınıldı. ABD üslerine yönelik son saldırılar ve Husilerin Yemen'deki faaliyetleri ABD içinde ülkenin İran'a karşı caydırıcılık noktasında eksik kaldığına yönelik eleştirileri beraberinde getirdi. Karşılıklı caydırma politikası da bölgedeki şiddeti ve gerilimi yükselten faktörlerden bir diğeri. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin, geçtiğimiz günlerde Başkan Joe Biden yönetiminin İran'la savaşmak istemediğini ancak Amerikan kuvvetlerine yönelik saldırılara karşı gerekli tüm adımların atılacağını belirtti.
Bu açıklama az önce de bahsettiğim gibi ABD'nin İran'la askeri çatışmaya girmekten kaçınma arzusunu ama aynı zamanda da Amerikan askerlerinin güvenliği sağlama konusundaki kararlılığını bize gösteriyor. İzolasyon meselesi İran için zorluklar yaratmaktayken Ukrayna Savaşı ile birlikte değişen birçok denge gibi bu konuda da dengeler değişti. Drone teknolojisini Ukrayna sahasında test etme imkanı bulan İran'ın Rusya ile ilişkilerinde ciddi ilerlemeler yaşandı. Keza Çin'le de 25 yıllık işbirliği anlaşması imzalayarak bu ülkeyle ikili ilişkileri başka boyuta taşıdı. Bunun sonucunda İran, Şangay İşbirliği Örgütü'ne ardından Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın oluşturduğu ekonomik işbirliği grubu olan BRICS'e üye oldu. Analistler özellikle Ukrayna Savaşı sonrası değişen durum ve İran'ın bu adımlarıyla birlikte Batı ülkelerinin İran'ı izole etme politikalarının başarısız olduğunu değerlendirmekteler. Keza İran'ın BRICS üyeliği ülkenin siyasi ve ekonomik gücünü arttırma potansiyeli taşımakta. Öte yandan İran'ın BRICS'e katılımı özellikle enerji kaynakları açısından önemli bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Zira bu grup dünyanın önemli petrol ve doğalgaz ithalatçısı ve ithalatçılarını bir araya getirmekte. Holocaust'un yani Yahudi soykırımının her yıl dönümünde bir slogan öne çıkmakta. Bir daha asla. İsrail kuruluş kodları itibariyle derin bir güvensizlik duygusuyla hareket eden bir ülke. Kendi içerisinde meşruiyetin de Yahudi halklarının geçmişte yaşadığı travmalardan almakta. İsrail kurulduktan sonra Arap komşularının onu yok etmek için bir araya gelmesi ve saldırması İsrail perspektifinde unutulmayan başka bir konu. İsrail'e göre eğer İsrail bir savaş kaybederse İsrail'de bir şey kalmayacaktır. Bu yüzden Eretz İsrail yani İsrail diyarı her ne pahasına olursa olsun savunulmalıdır. Bu paha bazen başka bir halkın toptan sürgün edilmesi, evlerinin yurtlarının boşaltılması ve topluca soykırıma kadar gidecek olayların yaşanmasına sebep olmakta. Bu oldukça sarsıcı ve acı bir konu olsa da başka bir konu. Biz biraz daha işin teknik tarafına bakalım. İsrail'in savunmasında birçok dezavantajlı durum bulunmakta. Nitekim İsrail'in kazandığı savaşlara baktığımızda hep bu dezavantajlı pozisyonu bir nebze olsun rahatlatma çabasında olduğunu görüyoruz. En önemli konu coğrafi derinlik. İsrail coğrafi derinliği olmayan, denize paralel uzanan bir yer. Bu da İsrail için sınırları savunmayı zorlaştıran bir faktör. Bölgenin genellikle düz olması ise başka bir dezavantaj. Bir diğer konu ise nüfus. İsrail, ülkede çoğunluğu sağlamak için orada bulunan yerelleri sürgün etme politikalarının dışında dünyadaki diğer Yahudileri de ülkeye getirme yoluna gitti. Böylece bir nebze olsun savaşacak, ülkenin gelişmesine katkı sağlayacak bir nüfus yaratmanın peşinde. İsrail'in çevresi yüz milyonları aşan bir Arap nüfusla çevrili. Bu da İsrail'in tehdit algısını daha da yükselten bir konu. Onlara göre bir tane İsrail var, Arapların ise birçok yeri, ülkesi var. Bu yüzden Eretz İsrail yani İsrail diyarı üzerindeki Arapları diğer Arap kardeşleri alıp bakabilir. Ancak İsrail'in gidecekleri hiçbir yer yoktur. Bu konuyu İsrail basınını veya siyasetini bir nebze olsun takip eden herkes teşhis etmiştir. Bütün bu sebeplerden dolayı İsrail için en az İran kadar caydırıcı olmak önemli. İsrail caydırıcılığını Batı ile olan ilişkileri, askeri teknolojileri, ekonomik gücü, nükleer güç ve istihbarat kabiliyetlerinde aramakta. Ancak İsrail için bir faktör daha var: anlatılar. Mossad'ın geçmişteki faaliyetleri, Yonatan Netanyahu ki Başbakan Benjamin Netanyahu'nun abisidir, Eli Cohen gibi isimlerden kahramanlar yaratma, Entebbe operasyonu gibi özel operasyonlardaki başarılar ve daha nicesi İsrail ve ilişkili olduğu lobiler tarafından filmlerle, dizilerle ve kitaplarla on yıllardır servis ediliyor. Böylece İsrail'in bütün zorluklara karşı yenilmez bir güç olduğu algısı zihinlere yerleştiriliyor. Bütün bunlar da İsrail'in caydırma stratejisinin bir başka ayağıdır. Caydırıcı olmak kadar karşıda birleşmiş bir düşmanın olmaması da gerekiyor. Bu yüzden geçmişte savaştığı İran parçalanması, Suriye'nin parçalanması gibi konular İsrail'in oldukça faydasına. İsrail'in stratejik bakış açısına göre ittifaklar kurmak ve karşısındaki ittifakları parçalamak en önemli konulardan biri. İsrail'in en genel perspektifi bu şekilde. Gelelim İran'la nasıl mücadele ettiğine. İran'ın asimetrik unsurlarla birlikte nasıl parçalı bir sistem yarattığını az önce değinmiştim. Baktığınızda Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs gücünün kontrolü altında Lübnan'da, Yemen'de, Irak'ta, Suriye'de ve hatta Afrika'da İran'la ilişkili birçok grup ve oluşum İran'ın ileri savunma konseptinde aktif bir rol oynuyor. İşte bu durumu İsrailliler ahtapota benzetmişler ve buna göre bir savunma konsepti geliştirmişlerdir. Dönemin İsrail Savunma Bakanı Naftali Bennett'in ortaya attığı ve Ahtapot Doktrini adı verilen bu konsepte göre ahtapotun kollarıyla değil direkt başıyla mücadele etmek gerekmekte. Yani hedef doğrudan İran'ın kendisidir. Yani doğrudan hedef İran'ın kendisi. Ne var ki İsrail kapasitesi gereği doğrudan askeri bir faaliyet yürütemeyeceğinden dolayı İran içerisindeki derinliği arttırma yoluyla bu mücadelesini sürdürmek istedi. Batı'nın yaptığı yaptırımlara ek olarak İsrail'de ülkede siber saldırılar, sabotajlar, suikastlar, toplumsal olaylar, terör eylemleri gibi birçok konuda faaliyet göstermekte. İran'ın nükleer fizik alanındaki en önemli isimlerinden biri olan Muhsin Fahrizade suikasti, Buşehir ve Natanz nükleer tesislerine yapılan siber saldırılar ve sabotajlar ve çeşitli terör saldırıları bunlardan bazıları. Yahudiler ayrı, Siyonizm ve İsrail ayrı. İran İslam Cumhuriyeti'nin siyasal elitlerinin en çok vurguladığı hususların başında bu geliyor. Biz Yahudi düşmanı değiliz, Siyonizme düşmanız. Tabi bu durum pratiğe ne derece yansıdı tartışmalı. Bu tartışmanın detaylarına burada girmeyeceğim. Ben bu bölümde kısaca İranlı siyasal elitlerin resmi pozisyonlarını ve söylemlerini aktaracağım. İranlı siyasal elitlerin dikkat ettikleri en önemli hususlardan birisi ülkeyi Yahudi düşmanı olarak göstermemek için gösterdikleri çabadır. Zira İran, Orta Doğu'da İsrail'den sonra en büyük Yahudi nüfusa sahip ülke. Ayrıca Musevilik ehli kitap bir din olması sebebiyle İran'da anayasalca tanınmakta. Anayasanın 13. maddesi bu konuyla ilgili. Aynı madde sadece Yahudilere değil, Hristiyanlara ve Zerdüştlere de eğitim özgürlüğü ve ibadet özgürlüğü hakkı da vermekte. Aynı şekilde anayasanın 64. maddesi de mecliste bir sandalye vermekte. İlgili madde Zerdüşti ve Museviler birer temsilci, Asuri ve Keldani Hristiyanlar birlikte bir temsilci ve güneydeki ve kuzeydeki Ermeni Hristiyanlar da birer temsilci seçebilir diyor. Yani azınlık olarak tanımladığı bu gruplara pozitif ayrımcılık yaparak birer sandalye ayırıyor. İki toplum arasındaki ilişkiler o kadar köklü ki Ahameniş İmparatorluğu'nun önemli isimlerinden Büyük Kuroş, Yahudilerin Babil sürgününe son vermesi ve Kudüs'teki tapınağı yeniden inşa etmelerine müsaade etmesiyle ünlü. Ortak çıkarların yanı sıra bu tip tarihsel ve kimliksel mevzular sayesinde de İsrail ile İran arasındaki ilişkiler Pehlevi döneminde genel olarak iyi seyretmiştir. Bütün bu saydığım konulara ek olarak kendilerini antisemit olarak göstermek istememelerinden dolayı İranlı liderler ve basın Yahudi devleti demezler. Bunun yerine ekseriyetle Siyonist rejim derler. Gazetelerde de sürekli Siyonist rejim, katil rejim, gaspçı rejim gibi ifadelerle bilinçli bir ötekileştirme yapılmakta. Elbette bu işin söylemsel boyutu. Reel politik bağlamda ise İran kendisini bu şekilde pozisyonlandırarak Orta Doğu'daki vekil güç ağlarını, sahadaki varlığını ve istihbari faaliyetlerini meşru bir zemine oturtma çabasında. Ancak bu da başka bir videonun konusu. İsrail ve İran arasındaki çatışma sadece Orta Doğu'nun değil, belki de küresel ölçekte yaşanan en karmaşık ve çok katmanlı uluslararası ilişkiler konularından birisi. Bu çatışmanın temelini genellikle ideolojik, stratejik ve bölgesel güç dengeleri konuları oluşturmakta. İki ülke arasındaki mücadele alanlarının başında ideolojik ve siyasal çatışmalar yer almakta. İran İslam Devrimi sonrasında İran, İsrail'i tanımadı ve İsrail'in varlığını yok saydı. Bu durum İran'ın Filistin meselesinde İsrail'e karşı duruş alması ve Filistinli grupları desteklemesiyle daha da karmaşık bir hale geldi. İsrail ise İran'ı bölgede istikrarsızlaştırıcı bir güç olarak görmekte ve İran'ın bölgesel politikalarını kendi güvenliğine tehdit olarak algılamakta. Bununla bağlantılı olarak ikinci konu diyebileceğimiz mesele ise nükleer program ve güvenlik kaygıları. İran'ın nükleer programı İsrail-İran çatışmasının en önemli boyutlarından birisi. Zira İsrail, İran'ın potansiyel nükleer silah kapasitesine ulaşmasını kendi varlığı için ciddi bir tehdit olarak görmekte ve bu programı engellemek için çeşitli diplomatik ve gizli operasyonlar yürütmekte. Bir diğer konu ise iki ülke arasındaki vekalet savaşları ve bölgesel müdahaleler. İran, Lübnan'daki Hizbullah ve Yemen'deki Ensarullah gibi İsrail'e karşı savaşan grupları destekleyerek İsrail'in güvenlik zafiyetlerini hedef almakta. İsrail ise bu gruplara karşı askeri operasyonlar düzenleyerek ve İran'ın bölgesel nüfuzunu sınırlandırmaya çalışarak yanıt vermekte. Bir diğer konu olarak iki ülke arasındaki çatışma siber alanda da kendisini göstermekte. İsrail ve İran birbirlerinin siber altyapılarına ve kritik sistemlerine yönelik saldırılar düzenleyerek karşılıklı olarak zarar vermeye çalışmakta. Suriye ve Irak'taki stratejik mücadele de değinilmesi gereken başat konulardan. Buna göre İran, Suriye ve Irak'ta nüfuzunu arttırmak için askeri ve siyasi olarak aktif rol almakta. İsrail bu durumu kendi güvenliğine yönelik bir tehdit olarak görmekte ve İran'ın bu ülkelerdeki askeri varlığına ve silah sevkiyatına karşı hava saldırıları düzenlemekte. Son olarak uluslararası diplomasi ve ittifaklar. Bu iki ülke arasındaki çatışma uluslararası arenada da son derece etkili olmakta. İsrail, İran'a karşı uluslararası yaptırımların uygulanması ve İran'ın bölgesel etkisinin sınırlandırılması için diplomatik çabalar yürütmekte. İran ise kendi ittifaklarını güçlendirerek bu çabalara karşı koymaya çalışmakta. Bu da doğal olarak ABD, Avrupa ülkeleri, Rusya ve Çin gibi aktörleri çeşitli seviyelerde ve biçimlerde çatışmaya dahil etmekte. Daha önce de belirttiğim üzere İsrail ve İran arasındaki çatışma bölgesel ve küresel güçlerin çeşitli müdahaleleriyle daha karmaşık bir hale gelmekte. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in en büyük müttefik olarak biliniyor ve bu ülkeye askeri, ekonomik ve diplomatik destek sağlıyor. Tabiatıyla ABD, İran ile olan çatışmada İsrail'i desteklemekte ve İran'ın nükleer programına karşı sert bir tutum sergilemekte. ABD ayrıca İran'a yönelik yaptırımlar uygulayarak ve bölgedeki müttefiklerle işbirliği yaparak İran'ın bölgesel etkini sınırlandırmaya çalışıyor.
Rusya ve Çin, İran ile daha yakın ilişkiler geliştirmekte ve İran'a ekonomik ve diplomatik destek sağlamakta. Bu iki ülke İran'a karşı uygulanan uluslararası yaptırımlara karşı çıkarak ve İran ile stratejik ortaklıklar kurarak Batı'nın İran politikalarını dengelemeye çalışıyor. Her ne kadar son dönemlerde ilişkilerde bazı gelişmeler yaşanmış olsa da Arap ülkeleri, özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri İran'ı bölgesel bir tehdit olarak görüyor ve İsrail ile dolaylı yollarla işbirliği yaparak İran'a karşı bir caydırıcılık oluşturmaya çalışıyor. Bu ülkeler İran'ın bölgedeki Şii milislerine destek vermesine endişe ediyor ve İsrail ile güvenlik ve istihbarat alanları gizli işbirlikleri geliştirebiliyor. Avrupa Birliği ise İsrail-İran çatışmasına daha dengeli bir tutum sergilemeye çalışıyor. AB ülkeleri genellikle İran'ın diplomatik çözüm yollarını destekliyor ve 2015 nükleer anlaşmasını koruma çabalarında bulunuyor. Buna karşın İran'ın bölgesel faaliyetleri ve insan hakları ihlalleri konusunda da eleştirilerini dile getiriyorlar. İran, Şia'nın en büyük savunucusu olarak bölgedeki Şii topluluklarla güçlü bağlar kurmuş durumda. Bu durum Lübnan'daki Hizbullah, Irak'taki Şii milis grupları ve Yemen'deki Husiler gibi gruplara verdiği destek şeklinde sahaya yansımakta. İran'ın bu gruplara sağladığı destek aynı zamanda bölgesel güç dengesini lehine çevirme çabasında bir parçası. Öte yandan İran, komşu ülkelerdeki istikrarsızlık ve çatışmaları kendi sınırları içindeki güvenliğe yönelik tehditler olarak değerlendirmekte. Bu karmaşaları kendi kontrolü altında tutmaya çalışıyor. Buna ek olarak İran, ABD ve İsrail gibi bölgedeki güçlerin etkisini dengelemek için de bölgesel politikalarını şekillendiriyor. Ekonomik çıkarlar da İran'ın bölgesel politikalarına önemli bir rol oynayan başka bir faktör. İran enerji kaynaklarına erişim ve ticari yolların kontrolü gibi konularda stratejik çıkarlarını korumaya çalışıyor. Ayrıca uluslararası yaptırımların ekonomik etkilerini hafifletmek için bölgesel müttefiklerle işbirlikleri geliştirme çabası içerisinde. Sonuç olarak İran'ın bölgesel etki politikaları dini ve mezhepsel bağlantılar, güvenlik kaygıları ve ekonomik çıkarlar gibi çeşitli faktörlerle şekillenmekte. Bu politikalar ülkenin Orta Doğu'daki stratejik hedeflerini gerçekleştirme ve bölgesel bir güç olarak konumunu pekiştirme amacını taşımakta. İsrail, İran'ın bölgesel nüfuzunu ve askeri kapasitesini dengelerken kendi güvenliğini korumak ve ulusal çıkarlarını savunmak için çeşitli stratejiler uyguluyor. Biraz önce de değindiğim üzere İsrail'in güvenlik politikalarının temelinde gelişmiş istihbarat toplama ve siber güvenlik önlemleri yer almakta. İsrail, İran'ın askeri ve nükleer faaliyetlerini yakından takip etmekte ve potansiyel tehditleri erkenden tespit etmek için geniş bir istihbarat ağına sahip. Ayrıca İsrail, siber alanı aktif olarak kullanarak İran'ın kritik altyapılarına ve iletişim sistemlerine karşı siber saldırılar düzenlemekte. İsrail'in askeri stratejisi, İran'ın bölgesel müttefiklerine karşı önleyici ve caydırıcı harekatlar içermekte. İsrail, 6 gün savaşlarından da bildiğimiz üzere olası bir tehdidi henüz harekete geçmeden önlemek üzerine bir askeri anlayışa sahip. Bu anlayış kapsamında İsrail, İran destekli gruplara karşı sınırlarının ötesinde askeri operasyonlar yürütmekte ve bu grupların silahlanmasını engellemek için hava saldırıları düzenlemekte. Keza Devrim Muhafızları Ordusu'nun üst düzey isimlerini de bu sebepten vuruyor. Özellikle Lübnan'daki Hizbullah ve Suriye'deki İran güçlerine karşı bu tür operasyonlar sıklıkla gerçekleşiyor. İran'ın nükleer programına yönelik olarak İsrail, uluslararası toplumla işbirliği yaparak bu programın sınırlanmasını ve denetlenmesini sağlamaya çalışıyor. İsrail, İran'ın nükleer silah kapasitesine ulaşmasını kendi varlığı için bir ciddi tehdit olarak görmekte ve bu konuda ABD ve Avrupa Birliği gibi müttefikleriyle diplomatik çabalar sürdürmekte.
Bütün bu stratejiler İsrail'in perspektifinden İsrail'in bölgesel istikrarı koruma ve ulusal güvenliği sağlama çabalarının bir parçası. Bu politikalar İsrail'in bölgesel ve uluslararası arenada nasıl bir rol oynadığını ve İran ile olan çatışmasını nasıl yönettiğini anlamak için kritik öneme sahip. İran'ın Batı ve İsrail ile mücadelesini çok özet bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu konunun elbette atladığım ve kısaca özet geçtiğim çok kısmı var. Ancak başka videolarda buralarda değinmeye çalışacağım. Bu videolardan ve daha fazla haberdar olmak için videomuzu beğenebilir ve bizi takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Saldırıya uğrayan Amerikan üsleri, ölen, yaralanan askerler, İran'ın direniş cephesi dediği grupların faaliyetleri ve İran'a yöneltilen tehditler. Sahi neler oluyor? Neden herkes birbirini vuruyor?